Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kawasaki Eliminator 500 incelemesini çekiyorum. 3000 kilometre oldu. Artı ve eksi yönlerini söyleyeceğim. Şöyle bir etrafında döneyim. Şuraya bir radyatör koruma taktım. Bursa Kawasaki bayisinden aldım bunu. Yani sipariş ettim, yolladılar. Ankara'da yaşıyorum. Şöyle bir etrafını göstereyim. Bir Kawasaki burada yazıyor. Keşke şu deponun üstünde de bir Kawasaki falan yazsaydı. Yani şunlar çıkacak gibi duruyor. Eksi yönleri bunları söyleyebilirim. Bir eksi yönü olarak da ya böyle çok beni rahatsız etmiyor işin aslı ama hani yine de dile getireyim. Bu bence her motorda da olan bir şey. Belli bir devir aralığında, yani böyle 120'nin üstüne çıktığında böyle bir titreşim var. Ama bu her motorda olur. Yani olmaz diyen inanmıyorum yani. Her bir motorun bir kötü bir devir aralığı vardır ve o arada biraz rahatsız eden bir titreşim vardır. Bir titreşim var. Beni çok rahatsız ediyor mu? Hayır, o aralıkta gitmiyorum. Yani 110-100 arası gittiğinizde o titreşimi almıyorsunuz. Yani elciklerin şuralarda, ayak peklerinde bir titreşim var. Ama ben uzun yola giderken bot giyiyorum. Bot giydiğim için de hani o ayaklıklardaki titreşim çok zangır zangır olmuyor. Selesinden çok memnunum. En rahat oturduğum seleye sahip motor bu. Artçı selesi için bunu söyleyemeyeceğim. Bayağı sert. Yani arkaya oturan kişiler söyledi. Bir Balıkesir Ankara arası yaptım. Tatile gittik. Yan çantalar vardı. Yakıtı da bu uzun yolda rüzgarlı bir yolculuktu bu arada. Hani söylemem gerekirse. Rüzgar olduğu için gidişimi etkiledi. Yan çanta vardı ve artçım vardı. Yani iki kişi yola çıktık. 4 ile 4,5 arası yaktı ortalama. Şöyle. Onun dışında söyleyebileceğim hani eksi yanı diyebileceğim şu aynalar keşke biraz daha böyle dışarı gösterse, bir bakış atmam gerekiyor sürekli. Keşke bir hani şey olsaydı böyle. Onun dışında da motordan memnunum arkadaşlar. Bir şikayetim, bir problemim yok. Son hız olarak 170 kilometre hıza kadar çıktım. Bunu kameram olmadığı için çekemedim tabii ki. Uzun yolda da böyle hani zorladığımda falan 150'ye kadar rahatlıkla gelebiliyorsunuz. Zorladığımda derken iki kişi vardı çantalarla birlikte falan. 150 kilometre hıza kadar çıkabildim sollama yaparken falan.
Arka ve ön freninden gayet memnunum. Başka bir motor hani 500 cc aralığında cruiser tarzında bir motor var mı? Bence yok. Çin malı kullanmayı düşünmüyorum. Servis ağından ve yedek parça problemlerinin olduğunu düşünüyorum. Yani keşke şunu alsaydım dediğim bir şey yok. Gayet memnunum motordan. Alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Şu an için bir problem, bir bozulan bir şeyine denk gelmedim. Yani 3000 kilometre oldu. Daha çıkartır mı bilmiyorum da. Şu an için bir problem yok. Eğer olursa bununla alakalı kesinlikle bir video çekerim zaten. Şöyle etrafına döneyim. Ya bu motoru böyle ışıklarda falan dururken gelip soruyorlar bu ne filan. Hatta yani dediğim gibi sadece burada Kawasaki yazdığı için insanlar bir şey yapıyor. Bu Kawasaki mi ya filan, hani Çin malı filan zannediyorlar ilk başta. Halbuki bir Japon. Şöyle çok yakışıklı bulduklarını ve güzel bulduğunu söylüyor insanlar. Tabii bir spor makineler gibi öyle dikkat çekmiyor. Siyah, kara bir şey olduğu için herkesin ilgisini çekmiyor. Memnunum. Egzoz ya biraz daha böyle yani daha iyi olabilirdi sanki ya. Egzoz biraz daha böyle hani ufak boru şeklinde gelse daha tatlı olurmuş gibi geliyor ama memnunum. Herhangi bir şikayetim yok. Yani dediğim gibi alacak arkadaşlar gönül rahatlığıyla alabilirler. Ve bayiyle konuştuğum, yani Ankara bayisi ve Bursa bayisiyle konuştuğum kadarıyla da gayet memnunlar. Yani satışlarından epey sonra neden oluyormuş. İlerleyen zamanlarda buraya bir sisi bar taktırmayı düşünüyorum. Bir koruma demiri. Bir de tur camı. Yani rüzgarı maruz kalıyorsunuz. Tur camı alırsanız bunun önüne geçersiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Yorumlarda buluşalım tekrardan. Soracağınız sorular olursa ve şu kısmı bize çeker misin dediğiniz bir soru olursa cevaplarım rahatlıkla. Teşekkürler.